Çekiyor değil mi lan? Heh, hepinize merhaba beyler. Bugün sizlerle Fastlane oynuyoruz. Sevdiğim mobil oyunlardan birisi. Google bunun oyunu indirmek, indirip oynamak istiyorsanız veya BlueStacks'ta oynamak isteyenler BlueStacks'takiler Google Play'e Fastlane yazsın, direkt önlerine çıkıyor zaten. Telefondakiler de Fastlane yazsın, destekleniyorsa çıkar, desteklenmiyorsa çıkmaz. Ve oyunun kasmaya başladı. Evet, video bazen arada bir sırada video çekeceğim zamanlar oluyor. Bir dakikada yaptım ben. Ben yaptım değil mi? Ben yaptım. Bakın. Ben yaptım. Ay, bir dakika. Evet, geldim. İşte. Değil.
<laughs> Şu an kasılmaya çok pis abandım. Ana nasıl? Ya abi burada bir dakika haksızlık var ya. Ben arabalar, benim mermim arabalar çarpıyor, onunkiler çarpmıyor. Nasıl ya? Haksızlık. Kayıttayım değil mi lan? Ha? Çok haksızlık abi bu ya. Bir rekorumu geçemedim. Rekorumu da sormak isteyenlere göstereyim buradan. Bakın şu kasap benim, gördüğünüz gibi rekorum da yazıyor. altı bin dokuz yüz altmış dokuz. Gördüğünüz gibi yedi bin olurken öldüm ya. Ama iki, bir dakikamı aldı şunu yapmak. Babamınkinde on dört, iki dakikamı aldı on dört bin. Çok kolay ya. Roketler gelmese ben, ben babamı seksen bin, seksen bin falan yapmıştım ama yok işte. Roketler gelmese seksen bin işte o. Bir de arabalar, arabalar çarpsak yetiyor kardeş. Arada bir sırada, arada bir sırada iki üç roket gönderse tam oldu. Kasılma kolay kolay olurdu yani. Evet, Nitro Boost. Bakın hızlandı mı, hızlandı mı? Şey roketler ölüyor abi. Öyle bir sıkıntı var. Böyle alalım. Oha lan, arda arda üç tane hastane şeyi geldi. Oo, ben bu gidişle rekorumu geçebilir miyim onu hiç bilmiyorum. Bir de yeni başlamış gibiyim ama başlamadım. Hızlı gelişiyorum. Daha dün başladım ve direkt altı bin oldum bugün. Herkes yani babamdan bile iyi oynuyorum. Ha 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 baba Allah.
Beni geçenler olabilir bazı çocuklar. Bunun savunması çok düşük ya, hemen ölüyorlar. Mesela bak ben bilerek çarptım ona. Çaktırmayın, bilerek çarpmadım. Elmas kullanayım diye çarptım. Şimdi şeyim yok ya. Acaba kendimi geçebileceğim mi? Lan oğlum hayırsız da bir durun. Kaç yaptım lan, hiç bakmıyorum bir de. Evet beş bine yaklaşmışım yine. yedi bin yapsam ha. Evet dokuz bin yapsam şaşırırım ha. Param olsa alacağım ama alamıyorum. Çünkü destek yapmıyorsunuz. Abone olun. Ben de sizin için biraz para harcayayım yani. Siz bana bak, siz bana abone olun. YouTube bin abone olun. Plaketin videosu çekeyim. Yavaş yavaş paralar gelmeye başlar ki. Gelsin de harcayalım işte adam gibi. Zaten şu Kovena'da bayağı bir sıkışığız. İş yok. Adam gibi maaş alamıyor babam. İş olduğu gibi adam gibi maaş alamıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Aynen. Yani bana bu korona günlerinde de, de abone olmak isteyenler ve katılmak isteyenler sadece katılın. Ya bazı bu akşam Valorant videosu çeker miyim bilmiyorum sevdiğim oyunlardan. Çekebileceğim. Siz bana katılın veya abone olun. Ben hallederim sizin işlerinizi. Yani yorumlarınızı da yaparım yani şu oyunda şöyle yap. Ama benim şöyle bir sorunu var. Bende bir LoL, bir Valorant, bir de Minecraft var. Yani üç, yani şu yorum Minecraft'ta şunu yap diyenler yaparım, o sıkıntı değil. Creative'e geç yapayım oğlum işte. Minecraft sıkıntı değil, onda sorun yok da. Valorant'ta nasıl yapacağım? Professional oyna dersen o yok. Vaz açana kadar Professional oynayamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Ama Viper ile o Vyse ile oyna dersiniz. Reyna deseniz tamam. Viper deseniz o da tamam. Sonra Brimstone, Jett, Sage derseniz onlar da tamam yani. Çok sorunum yok. Onlarla ilgili o iyi de oynuyor. Ama Sage'le oynayamıyoruz. En iyi Jett gelen bize verilen normal karakterlerden.
Ve şu Wise'ı açtım mı sizler Wise oyna derseniz hemen çatı çutur yaparım o işi. Şu bilgisayar, şu laptopun bu soğutucu kablosu gelse iş yerini unutmuş baba. Şöyle bir sıkıntı, öyle bir sıkıntı oldu. Video çekerken bilgisayar, laptop kapanıyor. Evet. Durduk yere ısınıp kapanıyor böyle. Isınıp kapanıyor yani. Yani şu babam kabloyu getirsin. Ben de rahatça videolarımı çekeyim. Ve bir, abi on üç F P S aldım bilgisayarda Valorant'ta altmış F P S alıyor. altmış F P S'e zar zor çıkıyor lan. elli F P S, en az elli F P S, en, fa-, en fazla elli beş, altmışa zar zor çıkıyor. Ben ona şaşırdım işte. Neyse görüşme Neyse görüşmek üzere. Bye bye.